Evet, Altınordu maçına iyi hazırlanmıştık. Her şeyimiz e, galibiyet üzerine kuruluyordu. Kazanmak istiyorduk. Bugün kazanamadık. Oyuncularımız ellerinden gelen bütün gayreti gösterdi. Bizim bir hedefimiz var, bir üst lige çıkmak. Bugün rakibimiz de bir hedefi var, ligde kalmak. İyi maç oldu. Her iki takım için de iyi maç oldu. Biz kazanmak istiyorduk. Olmadı. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. beş altı haftadır hakemlerden yana sıkıntımız var. Verilmeyen penaltılarımız var. Kırmızı kartlar var gereksiz. Bugüne kadar hiç hakemle ilgili bir şey konuşmadık ama koskoca camianın hakkı kolay kolay yenmez. Burada emek veriliyor. Herkes emek veriyor. Emeğinin karşılığını alacak. Hakemler de artık e, doğru kararlar vermeli. Bizim penaltı pozisyonuna bakmalı. Bundan önceki maçtaki pozisyonlar var. İncelenmeli yani. Hakemler kolay kolay burada düdük çalıyorlar. Koskoca şehrin hakkı yenmez. Herkes hakkını, karşılığını alacak. Onun için e, buradan tekrar söylüyorum. Hakem camiasına biraz daha dikkatli olmalarını istiyorum. Kimin hakkıysa onu versinler. Biz onlardan bir şey beklemiyoruz. Bugün Şah'ın penaltı pozisyonu var. Kırmızı kart var. Alamıyoruz. Yani bunlar incelenmeli. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Kaybettik ama üzgünüz. Bundan sonra önümüzdeki Balıkesir maçına bakacağız. Kalan maçlarımızı en iyi şekilde değerlendirip puanlarımızı alıp bir üst lige çıkacağız. Yani burada hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu takım bir üst lige çıkacak. Kalan maçlarımızı da kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Tamamdır hocam.